Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlarım, bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu çıtı pıtı modelin yapımını paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz arkadaşlar. Bebek örgülerinde olsun, kendinize olsun, erkek örgülerinde olsun rahatlıkla yapabileceğiniz ve kullanabileceğiniz bir model arkadaşlarım bu. Şöyle bakın, pıtır pıtır duruyor. Arkası da bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Şimdi hemen fazla zamanınızı almadan yapımına geçmek istiyorum. Bunları yaparken modelimde kullandığım ipim şöyle Kartopu No 1 isimli ip arkadaşlarım. Yine başka bir rengiyle sizlere anlatacağım. Kullanmış olduğum şişlerim ise 4 milim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve hemen yapımına geçelim. Çift sayıdan oluşan bir model arkadaşlar. Yani çift sayıda ilmek atmamız gerekiyor. Şöyle zaten çok kolay, yeni başlayan, örgüyü yapmak isteyen arkadaşlarım da rahatlıkla ve kolaylıkla yapabilecekleri bir çalışma, bir model arkadaşlarım bu. Hemen şöyle geçelim. Modelimiz de böyle dursun. Bu şekilde ilmekleri atıyorum öncelikle. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane bize yeterli arkadaşlarım. Çok büyük olmasına gerek yok. Şimdi hemen burası modelimin arka tarafı. Burayı ters olarak örüyorum arkadaşlar. Ön tarafa geçiyoruz. Bu şekilde. Öne geldiğimizde ise bu defa düzden devam ediyoruz. Düz olarak bütün ilmeklerimizi örüyoruz arkadaşlarım. Şimdi arkaya geldiğimizde arkadaşlar model burada kuruluyor. Kenar ilmeğini normal olarak örüyorum. Bu şekilde. Yanına gelen ters olan ilmeğimi düze çeviriyorum. Ön tarafta ters olacak. Bu şekilde. Sonra üzerine alıyorum.
Ve yanındaki ilmeği tersten örüyorum. Ön tarafta düz olacak. Sonra tekrar üzerine alıyorum ve düzden örüyorum. Üzerine alıyorum, tersten örüyorum. Üzerine alıyorum, düzden örüyorum. Üzerine aldım, ters örüyorum. Üzerine alıyorum, düz örüyorum. Tekrar üzerine alıp bunu da tersten örüyoruz arkadaşlar. Ön tarafa geldiğimizde arkadaşlarım bir ilmek fazladan atabilirsiniz. Şöyle aldım. Şimdi bu ikisini birlikte alıyorum. Bu şekilde. Sonra geliyorum, aradakini tersi ters olarak örüyorum bu sırada. Yine tersten ördüm. Bunu üçünü birlikte topluyorum bu şekilde. Üçünü birlikte alıyorum arkadaşlar. Tekrar yanındakini tersten örüyorum. Yanındakinin üçünü birlikte örüyorum. Ters örüyorum. Üzerine aldıklarımla birlikte üçünü ördüm. Ve kenar ilmeğini takıyorum. Bakın böyle minnak minnak güzel bir görüntüye sahip oluyor. Şimdi burada arkadaşlar bütün ilmeklerimi tersten devam ediyorum. Bütün hepsini tersten örüyoruz arkadaşlar. İlk sıradaki gibi. İlk başlandığımız yerdeki gibi. Şimdi yine bu sırada da düzden devam ediyoruz. Bakın şöyle hemen model çıkmaya başladı. Arka sırada yine az önce yaptığımız gibi arkadaşlarım. Şimdi buna değil, bu kenardaki ilmeğimizi hemen şöyle düzden örüyoruz. Sonra üzerine alıyoruz. Yanındakini tersten örüyorum arkadaşlar.
Burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun üzerindekine aynı yere gelmesine dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer burası arada kalıyorsa onu değiştirmeniz lazım. Yani üst üste geldiği için bu şekilde duruyor arkadaşlar. Yani üst üste gelecek. Bu arttırdığımız ve kestiğimiz yer üst üste gelmesi gerekiyor. Şimdi üzerine aldım. Düzünü örüyorum. Üzerine alıyorum. Terstekini örüyorum. Ters olanı üzerine alıp düz olanı örüyorum. Bu şekilde de bu sırayı tamamlıyoruz. Bir ikincisine geçmiş oluyoruz. Burada bir daha üzerine alıp üçleyebiliriz orayı. Kenara denk geldiği için. Şimdi <clears throat> yine aynı şekilde kenar ilmeğini bu şekilde ördüm. Üçünü birlikte alıyorum arkadaşlar. <clears throat> Aradaki ters olanı yine tersten örüyorum. Diğer üçünü birlikte örüyorum.
Arkada yine bütün ilmeklerimizi
Şu şekilde tersten örüyoruz. Öne geçip öndekileri de tekrar düzden örüyoruz. Ve yine arttırma işlemine devam ediyoruz. Ve modelimiz arkadaşlarım bu şekilde devam ediyor. Sadece dediğim gibi tek dikkat etmeniz gereken husus bu arttırma yerlerinin düz olarak ve bir alttakinin hemen üzerinde olması. Yani şurada olması, burada değil arkadaşlar. Şöyle hemen buradan yine bir arttırma yapalım. Bir daha görmenizi istiyorum çünkü önemli. Şuradan aldım, giriş yaptım. Üzerine aldım, yandakini tersten ördüm. Bakın aynı yere denk gelmiş oluyor. Evet arkadaşlarım, bu şekilde devam edip gidiyor. Yapımı kolay. Gördüğünüz gibi kendisi de gayet güzel olan bir çalışma, bir model. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir sizler de. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.